Şu Nutella'lı ekmeklerimi yiyeyim ben şurada. Rahat rahat kimse yokken. Baba için çalışmıyor. Ha gerçekten mi? Evet. E ee, ben bir bakayım o zaman. Evet tamam. evet çalışmıyor. Çalışmıyor mu? Hı. Tamam peki bakayım ben hemen. Babam gitti. Nutella'lı ekmekler bana kaldı. Ha? Babam fark etince, ne olacak acaba? Çok geldim. Şimdi telefon oynayacağım. Çalışıyor. Demir PlayStation'ın tamam. Hallettim gidip oynayabilirsin artık. Ha? Ben de şu Nutella'lı ekmeklerimi yiyeyim artık. Wow! Nutella'lı ekmekler? <laughs> Demir? Ha? Nutella'lı ekmekler nerede? Sen yemedin baba. Sen yemedin. Gel bakayım bir sen buraya. <laughs> gel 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 çabuk gel çabuk gel. <laughs> bakayım bir sana. Bu ne? <laughs> sen yemedin. Bu ne Demir? Aç bakayım ağzını. Oo her yer çikolata. Nasıl sen yemedin? <laughs> Seni hapse atacağım. Sana ceza veriyorum şimdi. Hayır. Evet, evet, evet. Gel bakayım sen benimle. Gel bakayım sen. Gel, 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 gel. Gel, gel bakayım. Gel bir hapse götüreceğim seni şimdi. Hadi bakayım, yürü bakayım hapse. Dur Hayır. bir önce önce bir ağzını bir silelim. Her yerin çikolata içinde. Böyle kirli kirli hapse girme. Geç bakalım hapse. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, geç bakalım. Geç, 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 geç. Hayır. Geç. Geç telefonu da ver. Ver telefonu. Hayır. Ver telefonu. Ya, Aa. İmdat kurtar beni İmdat. Ben buradan çıkmak istiyorum. Ee, birazcık cezalısın Demir mi? Oradan ay, çıkamayacaksın. Ay, ay. Telefon, telefonu da alamıyorsun. <laughs> Telefona da uzanamıyorsun. Orada cezalısın sen şimdi. Hadi bakalım.